Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli dostlar, yeni programımızda tecvid nedir, nasıl uygulanır? Onları sizlere anlatacağım inşallah. Tecvid sözlükte bir şeyi süslemek, güzel ve hoşça yapmak anlamlarına gelir. Tecvid her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okunmasını bilmek farz. Yani Allahu Teala'nın emridir. Tecvidi bilmeyen meharici hurufu gözetemez. Kur'an-ı Kerim harflerinin ağızdaki yerlerini gözetemeyen, yani meharici huruf ilmini bilmeyen bir Müslümanın okuduğu Kur'an-ı Kerim, kıldığı namaz sahih olmaz. Tecvid, Kur'an-ı Kerim'in Allah ve Resulünün isteğine göre okunması gerekli görülmüştür. Yani Allah ve Resulünün istediği şekilde Kur'an-ı Kerim'in okunması gerekli. Tecvidin gayesi Yüce Allah'ın Kur'an'ı açık açık tane tane oku. Müzzemmil Suresi. Kur'an'ın tertiliyle oku buyruğunun gerçekleştirmektir. Buna göre Kur'an-ı Kerim'in ağır ağır harflerini belli ede ede öyle ki dinleyenlerin adeta harflerini sayabileceği şekilde Kur'an-ı Kerim'in okunması lazım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Bu konuda nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an-ı Kerim onlara lanet eder.
Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra önümüzde açılan sayfa Mülk Suresi. Bu sureden okuduğumuz tecvidler ne anlama gelir? Onları görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Tebâreke. B harfini bir elif uzatırız. Çünkü önünde harfi medden elif var. Harf med uzatan harfler. Tecvid kitabımızda vav, ye, elif var ki bunlar Kur'an-ı Kerim'in her satırında uzatılması gereken tecvid kurallarıdır. Tebareke B harfini uzatan harfi medden elif. Bir elif uzatılır. Bir elifin uzatılması bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Reke R harfi üstün olduğu için burada R harfi kalın okunur. Kellezi zel harfini de uzatan önünde ye var. Burada bir elif uzatılır. Biyedihil mülkü. Yedihil mülkü. Elif lam takısı var. Burası izhari kameriye olur. Çünkü elif lam takısından sonra izhari kameriye harflerinden mim harfi geldiği için bura yedihil mülk izhari kameriye olur. Ve huve ala lam harfini üzerinde kısa bir çizgi var. Buna mukadder elif yani gizli elif denir. Burada harfi olduğu gibi bu da bir elif miktarı uzatılır. Ala külli şeyin kadir.
Şeyin hemzenin altında iki esre var. Buna tenvin denir. Tenvinden sonra ihfa harflerinden gaf harfi geldiği için burada ihfa olur. Ala kulli şeyin kadir. Burayı tutarız. İhfa gizlemek. Kadir durak uzatması. Burası da meddi arız olur. Kur'an-ı Kerim'de ekseriyet duruşlarda Kadir, Besir, Alim, Semi gibi bağlanarak durulan yerler meddi arız olur. Burada dal harfini uzatan altta iki nokta ye var. Sebebi medden Z harfinin sükünü. Yani burada durulduğu zaman burası meddi arız olur. Kadir. Durmasak, geçersek o zaman da sükün ortadan kalkar. Otomatik harf medde dönüşür. Ellezî zel harfini uzatan harf medden ye var. Meddi tabi olur. Halakal mevte. Yine burada da lam takısından sonra mim harfi geldi. İzhar-ı kameri olur. El mevte vel hayate. Vel hayate de aynen izhar-ı kameri olur. Lam takısından sonra H harfi geldiği için hayate. Y harfini uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Vel hayate liyebluvekum eyyukum ehsenu amela. Lam harfini uzatan harfi medden elif var. Amela meddi tabi olur. Ve huve ve huvel azizül gafur. Ve huvelde aynen İzhar-ı kameriye var. Lam takısından sonra İzhar-ı kameriye harflerinden ayın geldiği için Azizül Gafur. Azizül Z harfini uzatan Y var. Bir elif uzatılıyor. Zül Gafur da yine lam takısından sonra gayn harfi geldiği için fur, F harfini uzatan Harf metten vav var. Sebeb metten nunun z harfinin sükünü var. Durulduğu zaman burası meddi arız olur değerli dostlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.